Merhabalar arkadaşlar. Büyük Sorulara hoş geldiniz. Bugünkü konumuz teknoloji bizi köleleştiriyor mu? Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Hayat güzel, ortam güzel. Başka bir zamanda yaşamak istemezdim. Şimdi teknoloji konuşacağız, belki biraz gömeceğim ama ben teknoloji seviyorum, başta onu söyleyeyim. O yüzden böyle teknolojisiz bir zaman, onu da yaşadım. Hiç hoşuma gitmedi.
Hocam buradan baktığımda hemen saatiniz dikkatimi çekiyor. Benim de aynı şekilde saatim var.
Evet.
Hepimizin böyle teknolojiye bir bağımlılığı artık ister istemez oluştu.
Hı hı.
Peki teknoloji bizi köleleştiriyor mu?
Evet, çünkü insanın fabrika ayarlarında benim temel anlatmaya çalıştığım şey, bizim şu anda yaşadığımız ortam insan için yapılmış olmasına rağmen insana uygun değil. Çünkü biz insanın ne olduğunu bilmiyoruz. İnsan en az 300 bin yıldır burada olan ama 3,5 milyar yıllık bir canlılık tarihinin neticesi olan canlılardan biri. Fakat bir farkı var diğerlerinden, ortamını çok fazla değiştiriyor. Özellikle son 200-300 yıldır ama özellikle de son 50 yıldır o kadar fazla değiştirdik ki artık doğamızla hiçbir alakamız kalmadı ve şu anda ne olduğunu bilmediğimiz insan için, onun iyiliği için yapmaya çalıştığımız her şey aslında az ya da çok ona zarar veriyor ya da onu engelliyor. Dolayısıyla da teknoloji bunların başında geliyor. Teknoloji yani tekne sözünden geliyor, işte maharet, yapabilirlik anlamında bir şey bu. Aslında insanın ayrılmaz bir parçası. İnsan bu dünyada hani insan diyebileceğim şekilde var olduğu günden beri muhtemelen Homo habilislerden bu tarafa, ki bu yüz binlerce yıl öncesi demek, bir şeyler yapmak zorunda eliyle. Çünkü beden çok çıplak, doğaya uyumlu değil. Hayatta kalmak için besinini üretecek, ortamını değiştirecek bir şeyler yapması lazım korunmak için falan. Bütün bunlar onu inovatif, yenilikçi, yaratıcı bir canlı olmaya zorluyor ve bizi farklı yapan şey de zaten bu yaratıcılıkla teknoloji üretmek. Her devirde insan teknolojiyle beraber var oldu. Başka hiçbir şansı yok. Çıplak ve teknolojisiz bir insanın varlığını tahayyül edemezsiniz. Dolayısıyla teknoloji bizim ayrılmaz bir parçamız. Ama son zamanlardaki teknolojinin öncekilerden önemli bir farkı var ve biz bunu pek fark etmiyoruz. İlk defa akıllı ve bizden talepte bulunan teknolojiler ürettik. Bu teknolojiler işi çığırından çıkarttı. Yani daha dün mesela fazla televizyon seyrediyor diye endişe ettiğimiz çocuklarımızın kontrolü bayağı kolaydı. Televizyonu kapatıp şaltere indirip işi bitirebiliyorduk. Ama şimdi ceplerimizde her yerde bizimle gezen, 5 milyardan fazla insanla anında bağlantı imkanı sağlayan ve bizim kullanımımıza göre bizim derin psikolojimizi öğrenip ona göre bize bir şeyler söyleyebilen ya da bizi yönlendirebilen bir teknolojimiz var. Bu çok yeni, 20 yıldır hayatımızda ve gittikçe de ustalaşıyor ve biz bununla yaşamanın kültürünü öğrenemediğimiz için, böyle bir kültür geliştiremediğimiz için şu anda şaşalamış vaziyetteyiz. En ciddi iş insanlarımız bile, teknolojiyi hayatında kullananlar bile teknolojinin elinde oyuncak olmaktan pek kurtulamıyorlar. Dolayısıyla bu yeni cafcaflı oyuncağı nasıl kullanacağımızı henüz çözemedik. Bir cep telefonunun ne olduğunu bile bilmiyoruz. Adına cep telefonu dememiz bile yeterince tuhaf. Çünkü telefon artık onun son işlevlerinden bir tanesi. Biz multi yetenekli platformlarla gezinen, her şeyimizi ona havale etmiş ve bütün hayatını sayısallaştıran, Bu arada dijital sayısal demektir. Digit parmak demek bu arada. Parmak sayımından geliyor bu lafın kökeni. Her şeyini sayılara döken bir medeniyetin insanları olduk. Bunun ne olduğunu anlamış olduğumuzu zannetmiyorum ve bunun ilk görünen etkisi bizi yönlendirmesi ve köleleştirmesi. Eğer akıllıca bir kültür geliştirmezsek, bu arada bireysel olarak bahsediyorum, bu tantanada yuvarlanıp gideceğiz ve sonra bunlar bizim başımıza niye geliyor diye bol bol soracağız. Bütün bu teknoloji başlığı altında konuştuğumuz hiçbir şey tekil insanların suçu değil. Senin de benim de sizin de suçunuz değil ama bizim sorunumuz. Bunu çözmemiz gerekiyor.
Dediğiniz gibi aslında şu anda istediğimiz anda 5 milyardan fazla insana erişebiliyoruz. Bu da inanılmaz bir veri ortaya çıkartıyor. Peki bu büyük veriler ve gözetim sistemleri bireylerin mahremiyetini nasıl etkiliyor hocam?
Mahremiyet falan yok artık. Şimdi şöyle bir durum var aslında. Bizim mahremiyetimizle de çok kimse ilgilenmiyor. Eğer biri bizi stalklamıyorsa, kötü niyetli bir hackerlar, mackerlar servetimize ya da gizli bilgilerimize çökmeye çalışmıyorlarsa aslında sistemin bizim kim olduğumuzla ya da ne yaptığımızla çok ilgilendiği yok. Sistemin yanlış anlaşılmasının bir örneği de burada. Mesela işte şu birilerine Google Drive'dan bir şeyler yapalım, işte bana internet üzerinden gönder falan deyince ya internet güvenli değilmiş, veriler okunuyormuş, işte benim girerler Google'daki bütün bilgilerimi alırlar, ben o yüzden bilgisayarımda depoluyorum, internet fişini çekiyorum falan diyorlar. Da mesela atıyorum CIA senin bilgilerini ne yapsın yani? Nasıl bir şey yazıyor olabilirsin ki bütün gizli servisler senin peşine düşsün ya da Apple senin sırlarını çalmaya çalışsın. Konu bizim bireysel olarak ne yaptığımız değil. Esas konu biz ve bizim gibi insanları gruplayabilecek, bunları belli ritimlerde davranmaya zorlayabilecek ve onlara periyodik olarak belli ürünleri satabilecek sistemler kurmak gerekiyor. Kapalı çarşıda esnafsanız bile işte alışverişin çok yapıldığı günler belli bir gelir grubunu hedefleyerek belli ürünleri öne çıkararak onlara daha çok satış yapmaya çalışırsınız. Bugünün bu dijital dünyasında büyük oranda kar etmeye ve ticarete dayalı olduğu için bizim kullanıcı verilerimiz gerçekten okudum onayladım diyoruz ya, anonim olarak gidiyor. Yani kimden geldiği bilinmiyor o verilerin ama bizim gibi milyarlarca insandan alınan veriler büyük veri analiz etmekte çok ustalaşmış olan yapay zeka algoritmalarının ve onlarla donatılmış sunucuların içinde bizim gibi insanların davranışlarını öngörmek için kullanılıyor. Ve çoğu zaman bizi bizden iyi tanıyarak neye ilgi göstereceğimizi önceden bilebildikleri için ona dair yönlendirmeler yapıp reklamlar gösterip işte gönderiler falan önümüze çıkartıp bizi anlamadan davranışlarımızı manipüle edebiliyorlar. Bu başka bir tür mahremiyet ihlali. Beni benden iyi biliyor. Benim bildiğimi benden, benim iznim olmadan bilmiyor artık. O eskidendi. Şimdi beni benden iyi biliyor ve ben kendime hakim olmayı beceremezsem benim siyasi görüşümden yemek zevkine, cinsel tercihimden atıyorum işte seyahat etme planlarıma kadar her şeyi istediği gibi yönetebiliyor. Ve bunu bugün bilimsel olarak ölçebiliyoruz. 6 ay içerisinde bunları değiştirebiliyorlar. Bu bir felaket senaryosu gibi. Ta ki siz bu sistemin ana bug'ını bulana kadar. Ben bulduğumu zannediyorum. Herkese de işte Yeni Dünyanın Cesur İnsanı kitabında anlatmaya çalıştım. Sürekli hızlandırarak, sürekli ritmik davrandırarak ve sürekli belli kategoriler içerisinde kalmaya bizi zorlayarak, yani bizim gibileri takip etmemizi kolaylaştırarak bizi tahmin edilebilir yaratıklara dönüştüler. Bunun yerine durup yavaşlayarak, kafamıza göre, kendi ajandamıza göre takılarak ve lafları, sözleri, inanışları bize Ters insanlarla ilişki kurmaya çalışarak bu sistemi rahatlıkla bozabiliyoruz. Bu gridin dışında kalabiliyoruz ama bu da zor. Yani insanlar buna direnemiyorlar ve çoğumuz zaten hayat <laughs> gailesinden buramıza kadar gelmiş durumda. Açıp şurayı bir rahatlayayım diyoruz. O rahatlamanın bedeli biraz ağır oluyor açıkçası.
Hocam peki bu bahsettiğimiz sistemler zaman içerisinde bizim özgürlüklerimize bir ister istemez müdahil olduğu için totaliter teknolojik kontrol mekanizmalarının ortaya çıkmasını mümkün kılabilir mi?
Kıldı. Şu anda onun içinde yaşıyoruz. 1984 romanı çalışıyor şu anda. Fakat Orwell'in öngördüğü şekilde değil. Demin dedim ya, bireysel olarak izlemiyorlar bizi. Ama grup halinde biz özgürce davrandığımızı zannederken bizi ekip halinde bir yerlere sürüklüyorlar. Mesela benim yaşımda olup da etrafımda neredeyse air fryer denen cihazı almayan kimse kalmadı, ben dahil. Nereden öğrendik biz air fryer diye bir ihtiyacımızın olduğunu? Bir furya esti, indirimler oldu, kara cumalar geldi, bir şey oldu. Ben iki tane aldım mesela. Air fryer diye bir şeyin bu kadar yaşamsal bir ihtiyaç olduğunu önce bana gösterdi, sonra bana öğretti, sonra benim istememi sağladı, sonra da satın almamı sağlamayı becerdi. Ve bu sistem kendinizi saldığınız anda sizi öldürmeyecek derecede tüketim canavarına dönüştürmek konusunda gittikçe ustalaşıyor. Mesela size daha iyi başka yere harcayabilin diye tasarruf bile yaptırabiliyor. Diyor ki mesela işte tasarruf uygulamaları yapıyor, şöyle şey, şimdi biriktirdiğim parayla git bunu alalım falan filan gibi. Hani bu kadar mahir bir sistem zaten şu anda mütekamil bir şekilde çalışıyor. Bizim özgürlüğümüz falan hikaye. Basit bir test. Normal bir günde, tatilde ya da dağ başında kaldığınızda değil, normal bir günde cep telefonu ve internet bağınızı kapatın, 24 saat geçirmeye çalışın. Yapamadığınızı göreceksiniz. Bir şeyi bırakamıyorsanız bunun tıptaki adı bağımlılık. Biz bağımlıyız yani bu teknolojiye. Şu anda mesela doğal gaz bitse bir yolunu buluruz. Elektrik kesilse belki bir çıkış yolu ama internet kesilse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu bilgi akışının kesilmesi durumunda yapabileceğimiz bir şey yok. Belki bir iki gün dayanırız. Ama bütün gelecek projeksiyonlarımız internetin olduğu bir dünyaya kurulu. O yüzden bağımlılığın bundan iyi tarifi yok. Özgürlük mözgürlük onlar boş işler, geçti. Artık öyle bir durumumuz yok. Şimdi bu sistem içerisinde akıllıca davranmayı öğrenmek. Esas konumuz bu.
O zaman hocam bunun düzenlenmesi ve bireylerin korunması görevini kim üstlenecek? Bireyin sorumluluğunda mı bu?
Her şeyi devletten beklemeyin <laughs> diye bir laf var. Elbette ki mesela şu anda en büyük hatalarımızdan bir tanesi, dünyada da bunu çok seslendiren var. Yapay zekayı herkesin emrine açmak. Bu çok akıllıca bir şey değil. Nasıl işlediğini ve sonuçlarını bilmediğimiz, öngöremediğimiz bir şeyi çocukların eline oyuncak diye veremeyiz yani. Bu alev makinesini çocuklara bayramda dağıtmaya benziyor. Yani mahalleyi ateşe verebilirler. Bu son derece mümkün. Hatta beklenen bir şey. Ama biz bunu niye, ne adına yaptık? Yani işte bu işin sahipleri niye yaptılar? Kullanıcı verileriyle gelişen bir şeyi aynı zamanda public olarak açıp bizi beta tester yaptılar. Yani biz tutup o işlerin şu anda aslında eğitiminde ve hata ayıklamasında görev yapıyoruz. Şimdi yani böyle bir dünyada insanın kendini koruması çok daha önem arz ediyor. Bilinçlenme dediğimiz şey önem arz ediyor. Elbette ki devlet regülasyonlar yapmalı. İşte okullarda, orada, burada işte sistem, zaten okul sistemi de bir tuhaf da Bir takım önlemler almak karar vericinin uhdesinde, o ayrı bir konu, görevi. Ama benim bireysel hayatımda dedim ya, benim suçum değil ama benim sorunum olan çok fazla şey var. Ben işte hava kirliliğini ona örnek vermeyi seviyorum. İşte hava kirliliği senin suçun olmayabilir ama önlem alman gerekiyor. Dolayısıyla eğer hayatımıza biz bu açıdan bakmazsak, birileri bir şey yapsın diye beklersek birileri bize bir şey yapacak. Ama istediğimiz kişiler istediğimiz şeyi yapmıyor olacak. O yüzden bilinçlenmek, o yüzden aklımızı başımıza toplamak önemli. Hep şöyle bir algı oluşturuluyor. Şimdi Sinan Canan dinlerken de o algı oluyor biliyorum. Ya bu devasa çok uluslu şirket sistemleri karşısında ben küçücük insan ne yapabilirim? Çok basit bir şey yapabilirsin. Hiçbir şey yapamıyorsan durabilirsin. Durabilirsin. Herkes durabilir. Mesela benim Yeni Dünyanın Cesur İnsanı'nın birinci devrimci hamlesi durmak. Cesur diyoruz, yeni dünya diyoruz, dur diyoruz. Neden? Bu dünya sürekli hareket halindelikle bizi sömürüyor zaten. Bir durup hıza direnip, hayır abi ben şu anda burada nefes al, harika güzel. İşte bundan sonra kendim için ne yapayım? Gerçekten teknoloji kullanmam gerekiyorsa kullanayım ama gerekiyorsa kullanayım. Mesela herkes şeyi yaşıyordur. Bu çok olan bir şey işte. Bir şey yapmak için telefonu eline alıyorsun. Yapacağın şeyi unutuyorsun. O arada kendi video seyrederken ya da oyun oynarken buluyorsun mesela. Bu niye oluyor? Adı üstünde akıllı telefon seni yönlendiriyor. Ve eğer sen o cihazı alıp işini yapıp kapatabiliyorsan özgürsün. Ama cihazı alıp kendi ummadığın, düşünmediğin bir yerde buluyorsan o cihaz seni kullanıyor demektir. Eğer böyle bir şey yaşanıyorsa durmanın vakti gelmiştir yani. Ve biz durarak başlayacağımız bu devrimsel eylemde Gandhi gibi dünyayı değiştirme potansiyeline sahibiz. En azından sistemin dışında kalabiliriz ve bize bir şey olmaz. Yakınımızdakileri koruyabiliriz. Onlara örnek olabiliriz. Buradan başlar bu iş. Tabii kısacık bir sürede bunun bu sürekli değişen tantanalı teknoloji dünyasındaki bütün algoritmasını ben de bilemem. Hepsini anlatamam da. Ama en azından böyle başladığında insan kendi yöntemlerini rahatlıkla keşfedebilir yani. O kadar enseyi karartacak bir durum yok.
Bu durumda duramadığımızı bile düşünürsek insanı teknolojinin sunduğu bu kolaylıklar daha pasif, daha tembel bir hale mi getiriyor hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Artık işlevsiziz bildiğin. Yani zaten şöyle düşün, sanayi devriminden bu tarafa özellikle bizi yiyen vahşi hayvan kalmadı. Açlıktan ölen insan neredeyse hiç yok dünyada. Tokluktan ölüyor herkes. Dış ortam şartlarının, doğanın koşulları hemen hemen bizi hiç ilgilendirmez oldu. Herkes 8-9 şiddetinde depremden korkuyor. 5-6'dan artık kimse korkmuyor. Seldir, odur, budur. Yani artık bunlar bizim çok büyük gündemlerimiz değil. Lokal olarak oluyor ama doğadan da korunmuş haldeyiz. İnsan bütün bunlarla mücadele için tasarlanmış, komando eğitimi almış bir canlı. Zaten biz yüzlerce yıldır işsiziz. Özellikle son 30 yılda zihinsel ve duygusal görevleri de büyük oranda bu sistemlere işte devşir verdiğimiz için, devrettiğimiz için. Sonuçta işsizlikten ne oluyor? Ona buna sarıyoruz. Hayatın anlamı nedir? Anlamı yok, ben öleyim bari falan filan. Böyle yerlere gidiyor iş. Dolayısıyla arkadaş ben buraya neden geldim, neden bu devirde geldim, bu devirde ben kendimi nasıl gerçekleştiririm sorusu her şeyden daha önemli oldu. O yüzden mesela Açık Beyin'in şu anda 20 binden fazla mezunu var. 20 binden fazla insan geldi bizden bu konuda bir takım şeyler öğrenmeye çalışıyor. Çünkü bu soruyu onlar da soruyor, herkes soruyor. Akıllı insan bu devirde sadece bu soruyu sorarak kendini kurtarabilir. Ben burada ne arıyorum? Onu nasıl bulabilirim ve kendime nasıl yatırım yapabilirim? Bilgiler almak, sertifikalar toplamak, diplomalar biriktirmek artık beş para etmiyor. Bunlar kimlikler. Kişiliğimizi geliştirmek ve o kişilikle bu sisteme karşı durabilmek en büyük görevlerimizin başında geliyor bence.
İşi biraz daha sizin bilimsel anlamda yetkinliğinizin daha çok olduğunu bildiğimiz beyin kısmına getirirsek. Bu sosyal medya kullanımı, teknoloji kullanımı beynimizde ne gibi değişikliklere yol açıyor?
Şimdi değişiklikler çok muhtelif. Neyi ne kadar nasıl kullandığınızla alakalı ama bizi köle eden kısmını istersen anlatayım. Yani beyin fizyolojimizde ne var da evdeki kedi internet bağımlısı olmuyor da biz oluyoruz. Birincisi kedi okuma bilmiyor. Bizim gibi aynı nöron sistemlerine yani iletişim sistemlerine sahip değil. Ama bunun hepsinin ötesinde hayvanlarda da olan bizde de olan bir sistemi biz çok farklı bir açıdan kullanıyoruz. Mesela kedi meraklı deriz. Birçok hayvan böyle ortalığı koklar, bakar. Niye yapar bunu? Yiyecek bir şey var mı? Üreyecek bir partner var mı? Fırsat arar yani ortamda. Ya da tehlike var mı? Ondan uzak durayım diye ortamı devamlı kolaçan eder. Biz de aynı şekilde aslında dünyayı kolaçan ediyoruz. Fakat bu devre bütün hayvanlarda şöyle çalışıyor. Ortamı duyularla tarayana kadar bir belirsizlik var. Bu belirsizlik aynı zamanda çeşitli beklentiler de oluşturuyor. Mesela orada kuytu bir yer görüyorsun. Orada yem olabilir mi acaba diye oraya gidiyorsun. Oraya bakıyorsun. Mesela yem varsa oh beklentin gerçekleşiyor. Beyin dopamin diye bir madde salıyor. Baba diyor çok güzel götür bunu. Ve böyle kuytu yerlere daha fazla bak diyor mesela. Bizde beklenti oluşturuyor. Fakat her gün aynı yerde yemek bulsa bir hayvan bir süre sonra oraya gitmiyor. Başka başka yerleri araştırmaya başlıyor. Yani bizim bir de belirsizlik bileşenine ihtiyacımız var. Şimdi 10 sene kadar önce sosyal medya uygulamalarında sonsuz kaydırma diye bir şey keşfettiler. Instagram'da orada da kaydır kaydır git. Sabahlar olmasın yani. Durmadan yapabiliyorsun bunu. Senin takip ettiğin insanların gönderileri bitiyor 2 dakika sonra sana önerilen gönderiler diye aklına hayaline gelmeyecek şeyler gösterebiliyorlar. Şimdi burada bir can sıkıntımız var zaten. Varoluşsal bir can sıkıntısı var. Buraya kendimizi eğlendirmek için giriyoruz. Yani hayvanın yaşamsal bir şey aradığı şekildeki arama hareketini yapıyoruz aslında. Her kaydırmada bir beklentimiz var. Beklenti beynimizde dopamin artmasına sebep oluyor. Dopamin hem ödül hem konsantrasyon kimyasalıdır. Bizi odaklar bazı şeylere. Ve işte dopamin sisteminin özelliği şu. Her seferinde ödül alırsan dopamin düşer. Ama işte verili fırsatların %50'sinde ödül alır, %50'sinde boş geçersen yani tam şans unsuru olursa o zaman dopamin maksimum salgılanıyor. Bu sefer kesin olacak diye daha beter konsantre oluyorsun o işe. Şimdi bizim bu beklenti, belirsizlik ve ödül döngüsü inanılmaz cazip bulduğumuz bir şey ve bunun en iyi gösterimi ya da uygulanması bugün sosyal medya uygulamalarında bir de kasinolarda yapılıyor. İşte o düğmeye basıp kaydırıp kaydırıp para kazanıyorlar ya işte o kumar cihazlarında. O sürekli kaydırmada gönderilerin hepsi ilginizi çekmiyor. Kaydırıyorsunuz. Bir şeyler daha çok, bir şeyler daha az ilginizi çekiyor ama her kaydırmada bir sonraki gönderinin çok daha sizinle ilintili olacağı beklentisiyle kaydırıyorsunuz. Ve 3-5 kaydırmadan sonra illaki gelen bir şey sizin bu duygunuzu tatmin edip evet işte tam beklediğim gibi oldu, pıt bir daha dopamin. Ve bu kaydırmaların sonsuza kadar devam etmesi, o haber sitelerinin sonsuza kadar okunabilmesi, o sayısız farklı işte seçenekle insanlarla irtibat kurabilme, işte WhatsApp'ta onu bunu yapabilme gibi sayısız oyuncakla birleştiğinde iş, biz bu Beklenti, belirsizlik ve ödül döngüsünün hızla kölesi oluyoruz. Hiçbir canlı bizim dışımızda sosyal medya uygulaması, işte esrar, eroin falan filan gibi şeyler yapamadığından dolayı da bundan ağrılar. Biz endüstriyel üretim ve dijital üretim sayesinde kendimizi bağımlı yapabilen tek varlığız. Bugün yeni versiyonda işte bu beklenti ve ödül döngüsüyle köle edilmiş beyinler.
Birazcık korkutucu hocam aslında.
Çok korkutucu. Korkmamız gerekiyor. Gerçekten korkutucu. Korkmamız gerekiyor ki cesaretle bir şeyler yapabilelim. Yoksa ısınan sudaki kurbağa gibi pişene kadar fark etmeyeceğiz yani. Ama birilerinin bunu söylemesi lazım. Bu arada bu uygulamaları ben de kullanıyorum. Dijital oyunları ben de oynuyorum. Baloncuk patlatma oyunlarına bayılıyorum. Yani Sinan Canan sanki bunların dışında konuşan biri gibi duyulmasın. Fakat öncelikli işlerim var. Benim hayatta dertlerim var. Bunları konuşmak için okumam gereken şeyler var. Konuşmam gereken, görmem gereken, insanlar sılayı rahim yapmam gereken yerler var. Dolayısıyla bütün bunlar, bu öncelikleriniz varsa teknoloji olsun, hiçbir sıkıntı yok. Ama hiçbir şey olmayan insanlar var. Yeni nesil arkadaşlarımızın hayatında bunların hemen hemen hiçbiri yok. Sadece dijital medya var. 20 sene böyle bir teknolojiyle oynayan bir arkadaşın kendisine ben 20 yıl sonra nerede olacağım sorusunu sormasını dilerim. Keşke sorsa. O kitaplar okunmadan, o tanışıklıklar olmadan, o sohbetler yapılmadan, o zorlantılar yaşanmadan bu beyin nasıl gelişecek? O insan nasıl yetkin olacak? Tatlı tatlı yemenin acı acı sonuçları olabilir. O yüzden o böyle bizi çok eğlendiren uygulamalarla, oyalanmalarla uğraşırken bir de arada bir bunları düşünmek faydalı olur diye ben anlatıp duruyorum işte.
İşin biraz da yaratıcılık boyutuna bakarsak insanın üretkenliği ve yaratıcılığı bu teknolojiyle aslında daha iyi bir noktaya gelemez miydi hocam?
Yaratıcılık bizim zaten tür olarak mecburen donanımımızda bulunan bir şey. Mesela konuşurken bu yaratıcılığı çok kullanırız. Aklımızda bir fikir vardır. Tonla lafı palala dökeriz. Nasıl çıkarttığımızı da bilmeyiz o lafları. Normal sohbet muhabbet ederken de o kelimeler, o sesler, o dil dediğimiz yapılanma yaratıcı olarak zaten beynin bu temel özelliğinden çıkar. Ya da ne bileyim işte her gün evimiz dağılır. Aynı şekilde dağılmaz ama biz başarıyla her seferinde toplayabiliriz. Niye? Her seferinde yeni ufak taktikler geliştirir, yaratıcı davranırız ve ne kadar algoritmik olmasa da dünyayı düzenleyebiliriz mesela. Bütün bunlar yaratıcı beynimizin günlük ürünleridir. Ama biz yaratıcılık deyince böyle sanat, inovasyon, icat falan öyle bir şeyler anlıyoruz. Bunlar marjinal uçları. Yani herkeste olmuyor. Esas yaratıcılık bahsettiğim gibi hayatın içinde uygulayabildiğimiz şeyler. Fakat hiç konuşmuyorsanız, hiç düşünmüyorsanız, okumuyorsanız, yazmıyorsanız bu sistem beslenmiyor. Ve bir süre sonra hazır içerik tüketmeye alışmış, kendi içeriğini üretmeye ihtiyaç göstermeyen bir beynin bu yetenekleri köreliyor. Ama mesela ben işte bakıyorum 25 sene akademide işte raflardan koca koca katalogları alıp literatür taraması yaptığımız günlerden bir tıkla tez yazdırabildiğimiz günlere kadar geldik. Ama ben bugün mesela kullandığım yapay zeka algoritmalarına soracağım konuları nereden biliyorum, o soruları nereden alıyorum? Yıllar boyunca yaptığım okumalardan, çalışmalardan, Ya da deneyimlerden devşiriyorum. Geçenlerde aklıma mesela ilginç bir fikir geldi. Gemini ile oturduk. Biraz da ChatGPT açtım öbür tarafta. Ben ikisiyle üçüyle birden yazışıyorum böyle. Hepsine aynı promptları kopyalayıp onların ne dediğine baktım. Ve hiç olmayacak bir fikir verdiler bana. Ama benim sorularım üzerine, benden başkasının muhtemelen soramayacağı şekilde sorulmuş sorular üzerine, benden başka kimseye söylemeyecekleri bir şey söylediler. Bende bir birikim varsa bunlar benim yaratıcılığıma büyük katkı yapacak. Ama bende bir fikir yoksa işte sokma akılla bir yere kadar. Ve mesela bana çok güzel bir resim yap, yaz bakalım ChatGPT'ye ne yapacak sana çok güzel bir resim. Ama biraz tarif edersen sana çok daha spesifik bir şey veriyor. İyice detaylı tarif edersen nokta atışı sana her şeyi verebiliyor. Ne kadar anlatabildiğimiz, ne kadar anlayabildiğimize bağlı. Anlayabilirsek anlatabilir, anlatabilirsek kendi lehimize kullanabiliriz.
O zaman son olarak teknolojinin bu köleleştirmesini önlememiz mümkün mü?
Mümkün. Teknolojinin bir araç olduğunu unutmayalım yeter. Bugün yeni bir telefonu almak, yeni bir yazılımı yüklemek, yapay zekayı öğrenmek, bunlar hepsi amaç gibi satılıyor. Hayır, bunlar araç. Mesela harika bir şey gördüm yeni. Ben her sabah bir yarım saat falan YouTube'da yeni yapay zeka uygulamalarıyla ilgili bir şey izliyorum, İlham alabilmek için. Birkaç sabah evvel Google'ın AI Studio'sunun bilmediğiniz bir yazılımı size nasıl öğrettiğini dinledim. Şimdi müzik kayıt yazılımı Logic Pro'da bunu deneyeceğim. AI Asistan'ı açıyorsunuz oraya, AI Studio'yu. Canlı ekran kaydı üzerinden konuşalım diyorsunuz. Sesli olarak, tabii İngilizce'de daha iyi. Sesli olarak açıp uygulama ekranını açıyorsun, diyorsun ki ben programda yeniyim, hiçbir şey bilmiyorum, bana öğretsene. Adım adım diyor ki hadi gel seninle bir ses dosyası oluşturalım. İşte bilmem ne nerede biliyor musun? Yok bilmiyorum. Git şuraya bas, şunu yap. Sana resmen geri zekalıyı anlatır gibi bir yazılım öğretiyor. Müthiş bir şey. Ama şu da var. Bana güzel bir şarkı yap da arkadaşlara hava atayım. Aynı yapay zeka bunu da yazabilirsin. O da sana çok güzel bir parça yapar. Senin kazancın ne burada? Hiçbir şey yok. Ben Logic Pro'yu ya da herhangi bir yazılımı güzel öğrendiğimde kendi ruhumdan gelen, kendi zihnimden gelen fikirleri çok daha otantik bir şekilde hayata geçirebileceğim. Yani böyle kendi ajandalarımız için kullanabilmek mümkün teknolojiyi, ama önce kendi ajandamız olması lazım. Bir derdimiz olması lazım. Dert yoksa bu dünya bize çok gereksiz dertler verebiliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İnsanın
Ağır mevzu oldu ama bence biraz toparladık bakalım. İnşallah birileri tırsmıştır ya da bu söylediklerime gıcık olmuştur. Çünkü gıcık olduysa birileri kesinlikle buradan alacakları bir şey var.
O zaman insanın yaratıcı yolculuğunda Sapien destekçilerini de abone olmaya ve yorum yapmaya davet ediyoruz.
En önemlisi, bak burada o kadar konuşuyoruz. Yapay zekayı o kadar dinleyeceğinize biraz da abone olun. Burayı dinleyin.
Sağ olun hocam.